Oo, güzel. Haydi sen. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Normalde her hafta Fortnite videosu çekecektim ama şimdi Minecraft'ı deneyeyim dedim. Belki daha çok izler, istersiniz, izlersiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Ayarları da yapayım hemen. Evet arkadaşlar, geldik. Çok güzel bir yer değil ama aşırı kötü de değil. Orta bir biyomda doğduk. Hemen biraz tahta toplayayım. Odun toplayayım. Evet, biraz topladım. Ondan şunları da alayım. Şöyle. Burada oynamak çok zor ya. Biraz bir dolaşayım etrafta. Güzel bir yer var mı bakalım. Köy falan veya benzeri. Oha, o ne? Ağaçmış. Ve köy. Güzel. Köylüler de var. Hmm. Biraz gezeyim köyde.
Bana taş lazım. Benim taş kazmam lazım biraz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Biraz topladım bir şeyler. Biraz evleri gezelim. Neler var neler yok bir bakalım. Kartopu var bir tane. Patates. Güzel. Başka neler var? Buralarda hiçbir şey olmuyor zaten. Bunları da kestim. O bana lazım olabilir işte. Tamam, güzel. Biraz köyde gezindikten sonra madene inmeyi düşünüyorum. Neyse. Orada kesin sandık vardır ama gitmeyeceğim. Oo, güzel. Oraya gideyim daha iyi. O zaman önce ne yapacaktım ben? Ha şey, golem. Hemen bir golemi keseyim. Oo, beş demir çıktı. O zaman oraya gidebilirim. Ya da neyse yukarı çıkayım ya. Belki yiyecek bir şeyler bulurum. İyi ki de gelmişim. Bu belki lazım olabilir bana. Ne olur ne olmaz alayım. Buna gerek yok.
Böyle olacağını bilmiyordum. Neyse. Saat. Altın zırh. Güzel. Altın kazma. Ve obsidyen. Tamam. Çöpleri bırakabilirim. Başka da çöp yok zaten. En azından. Elmas kazmam olursa. <clears throat> Kalkan yapmam lazım. Kalkanı unuttum. Tamam, hazırım. Tamam. Bir tane hallettim. Umarım burada değildir. Tamam. İkinci katta olabilir. Tamam. Temiz. Oo. Kalkanı bayağı kırdılar. Neredeyse düşüyor. Az önce neredeyse, neredeyse buradan düşüyordum. <clears throat> on yedi ok. Güzel.
Buna ihtiyacım yok. Aslında buna da yok. Buna da yok. Buna da yok. Küçük ihanet kalsın. Tamam. Şunları birleştireyim hemen. Hmm. Buna da ihtiyacım yok. Buna kalsın şimdilik bunlar. Tamam, kalsın. Kalkanıma bayağı fazla hasar verdi. Siz niye buradasınız ya? Güzel gidiyoruz şu an. Bayağı güzel eşyalarımız olacak. Kalkanı kırdı. Tamam, artık gidebilirim. Bir tane kalkan kaybettik ama en azından yirmi üç ok. Artı bir tane zehirli ok. Oha, o ne? Bir tane daha kalkan yap yapsam iyi olur. Onu öldürmem lazım. Oha.
Sanırım bu benim köyüm değil. Evet, benzemiyor. Koordinatların şeyini iki yüz seksen sekiz eksi iki yüz, iki yüz yirmiye eksi iki yüz seksen, iki yüz yirmi iki yüz seksen, tamam. Bu köye gelirim daha sonra. Önce eşyalarımı bulmam lazım. Ancak hiçbir yerde gözükmüyor. Tamam. Tamam. Evet, geldim köye. Eşyalarım nerede acaba? Aha, orada. Tam geldiğim an yok olursa kapatırım videoyu. Tamam. Tamam. Galiba hepsini aldım. Göğüslük. Göğüslüğü bulmam lazım. Ha, burada. Güzel. Kılıcım burada. Şöyle hemen bir Tamam, hazırım.
Evet. Şu an oraya gittim. Bayağı fazla savaştım. Şimdi o ilk gördüğüm köye gidebilirim. Oraya giderim. Oradan da güzel yiyecekler toplarım. Videoyu büyük ihtimalle orada da bitiririm. Bir sonraki videoda da artık madene girerim. Nether'a gitmeye çalışırım. Bence bir sonraki videoda Nether'a gidemem. Ama en azından elmas bulurum bence. Ben nereye gidiyorum bu arada? Nereden geldim ve nereye gidiyorum? Kaçtı? iki yüz bu taraftan galiba. Evet. Yoksa bu bir önceki köy mü? Galiba bu tarafa gitmem gerekiyor. Buzdan gideyim, daha hızlı giderim. Bayağı fazla şeker kamışım oldu ayrıca. Obsidian var. Lan. Obsidian'im vardı benim. Orada tamam. Tamam. Böyle iyiyim şu an. Güzel. Tamam. Evet, köye geldim. Şimdi lootlayıp uyuyup şey yaparım. Sabah da videoyu kapatırım.
Ne oluyor ya? Üç tane. Neden? Tamam. Tamam. Ona bir daha saldırmam ben. Tamam, şu an şunu da yiyeyim sana. Tamam, şu iskelet vardı, onu da öldüreyim. Şu muydu? Hayır. Altın zırh vardı benim dediğim. Tamam. İkinci yayım o. Ben oraya gidersem ölme riskim var. Aslında öldürürüm de. Şu gel ihtiyacım yok şu an. Burada da çok fazla var. Şunu bir hemen şu yayları alıp şunları alıp çıkacağım. Tamam. Üç tane daha demirim var. O zaman hadi uyuyayım.
Tamam. Onu at gitsin. Bayağı fazla okum oldu. O zaman bir sonraki videoda geziyoruz. Önce köyü bir daha turluyoruz. Sonra da madene iniyoruz. Bol bol şeyimiz var zaten. Eşyamız. on dört ok burada. Burada otuz ok falan. Burada altı yaylarımız da var. Tamam, şu an güzel durumdayız. Şu ileride de bir şey var. Buraya da gideriz. Balka var büyük ihtimalle. Neyse boş. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Siz söyleyin hangi video istiyorsanız. Minecraft mı, Fortnite mı? Ona göre bir sonraki video çekerim. Haftaya pazar görüşürüz.